Görücüye çıkmış güzel Ferdiye, Ferdiye, Ferdiye. Gel yanıma benim.
Arkadaşlar, lütfen biraz daha bu tarafa açarsak ben canlı çalacağım. Lütfen. Lütfen dostlar, sizden rica ediyoruz. Lütfen. Arkadaşlar, lütfen geriye doğru gider misiniz? Cihazlara zarar gelecek. Ses hiçbir başkanımız konuşmasını yapamayacak arkadaşlar.
Karşıyı biraz daha geriye doğru. Biraz daha geriye.
Geri gel, geri gel.
Biraz geriye doğru bir halka yapalım.
Biraz geri gel.
Yozgat, Yozgatlı kendisiyle ne kadar iftihar ederse azdır. Yozgatlı hemşerilerimiz kendileriyle ne kadar gurur duyarlarsa duysunlar azdır. Bakın, 3 aydır devam eden seçim kampanyası sırasında herkes Yozgat'ı konuştu. Dedi ki Türkiye'nin ortasında bambaşka bir ışık yanacak, yeniden refah ışığı yanacak, yeniden refah kazanacak, Kazım Arslan kazanacak, Yozgat kazanacak diye konuştular. Şimdi Şimdi ben izlemedim. Ben izleyemedim. Ama arkadaşlarımız izlediler ve bizlere sürekli haberler getiriyorlar. Bütün Türkiye'de televizyon kanalları Yozgat'ın verdiği siyasi kararı konuşuyor. Yozgat bambaşka bir siyasi karar verdi. Yozgat Türkiye'de siyasete örnek olacak bambaşka bir karar verdi. Artık yardım kolilerinin işe yaramadığını gösterdi Yozgatlı. Dağıtılan çeklerin işe yaramadığını gösterdi. Yozgatlı oyunun satılık olmadığını gösterdi. Yozgatlı, Yozgat'ın iradesinin üzerinde hiçbir kuvvetin olmadığını gösterdi.